Bakın arkadaşlar, şöyle şeyimiz var. Kahve yapıyoruz babiş kuşa, değil mi?
Evet. Beraber kahve yapıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığını göreceksiniz. Beraber. <laughs>
<laughs>
Önce bir sıcak su ekliyoruz. Karıştırıyoruz bunu, değil mi?
Önce sıcak suyu koyacağız.
Sonra karış.
Kahvenin üzerine.
Evet, sonra karıştıracağız şöyle, değil mi?
Sonra birazcık karıştırıp üzerine bunu böyle basacağız.
Bu.
Bunu koyup kapatacağız sadece ama basmayacağız.
Evet. Tamam. Evet. Şöyle bak. Şöyle.
Bekle. Hayır, şimdi değil. Birazdan.
Böyle oluyormuş.
Aynen.
Bak böyle de dönüyor. Baba ben birazcık
Bak oldu. Su kaynadı şimdi.
ben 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 karıştırabilir miyim?
Tamam, sen karıştır.
Dur deyince duyacağım.
Önce şöyle sıcak suyumuzu kaynadı.
Evet.
Koyuyoruz üzerine. Dolduruyoruz.
Dur deyince duyacağım, değil mi arkadaşlar? Değil mi baba?
Hı hı. Şimdi karıştırıyoruz ama dikkatli ol. Sıcak su, tamam mı? Güzel güzel karıştır. Evet, karıştır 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 karıştır. Aferin sana. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam. Şimdi bu kapağını kapatalım. Kaşığımızı koyalım kenarıya. Ver bana.
Ben kapatayım.
Bunu buraya kapat ama hepsini bastırma, tamam mı? Biraz iki dakika kadar bekleyeceğiz.
Hı.
Böyle. Kapattıktan sonra bekliyoruz, tamam mı?
Hı.
Kahvemiz hazır. İki dakika sonra içebiliriz.
Evet. Evet.
Bay bay.
Bay bay. Ama şey durun.
Hı, durun.
Baba, bence dökerken de izlesin.
Hı. Dökerken de izlesinler.
Evet.
Ama daha dökmemize çok var. O yüzden beklemesinler.
Şey arkadaşlar, bekleyebilir misiniz?
Bekleyebilir misiniz arkadaşlar acaba?
Hem diyorlar ki hem bekleyebiliriz diyorlar.
Hı. Bekleyebiliriz diyor. O zaman tamam. Beklesinler madem. O arada ben buradan kahve içeyim.
Baba şey ben bardak alacağım.
Bardağımı alayım.
Ben bardak alacağım.
Şunu alacağız ama, tamam mı?
Tamam.
Güzel tut. Tamam.